Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi harika bir içeriğimiz var. Karşımızda Kayle bir v dokuz e, kardeşimizin analizini yapacağız. Zaten biliyorsunuz yani izleyenler, Kayle'ı takip edenler vesaire, YouTube'da gezinenler falan bu kardeşimizi tanıyordur. Banko. Yani ben Kayle'la alakalı bir şey öğrenmek, görmek, bilmek istiyorsam bu adamı izliyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi eşyalar değiştikten sonra biliyorsunuz Kayle, işte Guinsoo ile kasılabilen, Akshan'dır, o tarz şampiyonlar gerçekten bayağı güçlü oldu. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Böyle olduğu için de ben hemen bu adamı açtım. Ulan Kayle acaba nasıl bir eşya dizilimi yapıyor, ne yapıyor falan filan diye açtım. Birkaç tane farklı yapıyor tabii ki. Her duruma göre farklı eşyalar alınıyor. Mesela ne bileyim Witsen aklın sonu alıyor mesela. Karşısında büyü hasarı bir şampiyon varsa. Ne bileyim işte karşısında Garen gibi bir şampiyon varsa ona göre bir tercih yapıyor. Ee, o yüzden de biz genel bir analiz yapmak istedik. Bakalım nasıl oluyor. Saldırıya devam değil. Ya burada saldırıya devam değil ne? Saldırıya devam girmiş. Hani ölümcül tempo girmemiş burada. Ölümcül tempoda koridor aşamasında evet e, size biraz dezavantaj sağlayabilir ölümcül tempo bazı durumlarda ama genel oyun içerisinde gerçekten iyi bir e, size hasar sağlıyor ya da saldırı hızı sağlıyor diyebilirim. Ama saldırıya devam rünüyle de gerçekten koridor aşamasında güçlü oluyorsunuz. Bir diğer konuya gelecek olursak kesinlikle ve kesinlikle koridor aşamasında birinci seviye Kayle çok güçlü. İnsanlar hani güçsüz olduğunu düşünüyor. Birebir de rakibini yenemeyeceğini falan düşünüyor. Ama gerçekten söylüyorum, Kayle oynuyorsanız birinci seviyede savaş yapmaya dikkat edebilirsiniz. Öncelikle bunu bir söyleyelim. Bu arada minyon konusunda bayağı kötü başladı. Bir de Doran yüzüğü başlanıyordu eskilerden biliyorsunuz. Yani artık Doran kılıcı başlıyor genelde Kayle bir v dokuz. O yüzden de hani birebiri bir tık daha güçlü oluyor. Onu da söylemek isterim. Evet, ortaya bir totem geldi. Bunun zaten sebebini biliyorsunuz. Bunu buraya değil şuraya biraz daha ileriye atsa da olur ama burası da okey. Şimdi bilmeyenler için hemen anlatayım. Şimdi buraya totem attığınızda rakip buradan gelirse hiçbir şey yapamazsınız. Buraya totem attığınızda rakip buradan geldiğinde çok geç görebilirsiniz. O yüzden de baskını yemiş olursunuz. Ama buraya attığınızda rakibi buradayken gördüğünüz için ya da buradayken gördüğünüz için anlık olarak reflekslerinizi yani ya da koridordaki pozisyonunuzu ona göre alabiliyorsunuz. Ki bu biraz daha ileri atıldığında çok daha iyi bir totem oluyor diyebilirim. Ee, eğer yani rakibin nerede olduğundan kesinlikle emin değilseniz vesaire değilseniz kesinlikle böyle bir totem atabilirsiniz diyelim. Şu ana kadar Garen e, sıkıntı yaşıyor fark ettiyseniz koridor aşamasında. İki kere Q'suna verdi Kayle. E, hemen bir üsse dönüş mi görüyoruz? Aynen, üsse dönüş. Hemen bir tane orada hançeri alıyor. Bu arada Vincent aklın sonu alırken arkadaşlar gidip hançer almayın. İlk eşya olarak her zaman uzun kılıç tercih edin. Neden? Çünkü zaten e, sizin saldırı hızınız gerçekten hatırı sayılır bir seviyede oluyor. Bu sebepten dolayı da o hasarınızı arttırırsanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz.
Bir de böyle yetenek gücü ağırlıklı kasıyorken burada saldırıya devam rünü biraz daha fazla tercih edebilirsiniz. Onu da belirtmek isterim. Yalnız burada bir ileri bir geri gerçekten garip hamleler yaptı. Oo, Q'sunu da kaçırdı, kaçırdı burada ama tutuşturla beraber skoru alacaktır. Tutuşturu hiç atmıyor bile, bakın bu çok önemli. Şimdi zaten öldürdüm diye zaten rakibi sıçrayla içeri girdiği için çıkması için bir yeteneği olmadığı için de burada tutuşturunu kullanmayıp tutuşturunu bir sonraki bir ve birine saklıyor. Onu da söyleyelim. Bu arada minyon son vuruşunda bayağı bir sıkıntılı vakitler geçirdi. Onu da belirtmek istiyorum. Hani ama biz minyon kaçırmasını çok önemli bulmuyoruz. Yani sonuçta bizim aa bu adam çok minyon kaçırdı. Lan zaten kaçırdı, sen kaçırma yani, anladın mı? Düz mantık. Onun öğretilecek bir şeyi yok yani. Son vuruş yapmaya dikkat edeceksin abi. Olabildiğince, elinden geldiğince daha fazla yapmaya çalışacaksın. Şundan bahsediyordum. Dediğim gibi hançer almayıp gidip başka tercihlere gidebilirsiniz. Tutuşturun da böylelikle bekletti. Şimdi tutuştur niye girdi? Abi ışınlan girebilirdi gibi düşünceleriniz var. Bunu biliyorum. Evet, ışınlan girilebiliyor Kayle'a. Hatta genelde ışınlan alıyorsunuz. Ama gerçekten birebir de sizi yenebilecek, birebir de siz tutuştur aldığında, aldığınızda onu yenebilecek bir rüne, e, rünse bu ya da pardon özür dilerim, e, yetenekse ışınlan, tutuştur, hayalet, o bu şu, kesinlikle ışınlan yerine bunu alabilirsiniz. Niye? Zaten sen koridorda rahatsan, zaten sen koridorda ezilmiyorsan, zaten bir baskı hissetmiyorsan otomatikmen ışınlana da çok ihtiyacın olmuyor. O yüzden de atıyorum e, Akshan'a, Renekton'a tutuştur girmek daha mantıklı oluyor. Neden? Zaten koridorda ben sıkıntı yaşamam. Tutuşturla beraber ben bu adamı yenerim. E, tutuşturla beraber ben o adamı yenersem de koridor avantajı hep bende olacağı için rahat rahat üste dönerim vesaire yaparım diyor. Evet, burada plakaları da aldı, artık altıncı seviye olduğu için kuleye de gayet hatırı sayılır hasarlar veriyor. Bu arada saldırıya devamın, bu arada attığı hasara bakın. Saldırıya devam rününün en iyi özelliklerinden bir tanesi, iki kere otomatik saldırıyı vurduktan sonra hemen bir tane E vurup patlattığınızda inanılmaz bir hasar çıkartıyorsunuz. Hem orada saldırıya devam patlıyor hem E yeteneğiniz falan, gerçekten çok ciddi hasarlar verebiliyorsunuz ve burada da mükemmel bir o tutuşturunu burada kullanışını görüyorsunuz ve hiç beklenmedik şekilde hasar vurdu fark ettiyseniz. Yani o kadar hasar çıkacağını çoğu e, normal oyuncular ve Kayle oynamayan oyuncular e, beklemiyor ve beklemediği için de aslında oyunda bu şekilde güçlenmiş oluyor. Yalnız burada bir duruldu. Koridoru dondurup üste dönüyor. Bakın muhteşem bir şey. İşte biz hep diyoruz ya abi Kayle oynuyorum sadece elo yükselemiyorum. Bilmem ne oynuyorum elo yükselemiyorum. Arkadaşlar bakın adam koridoru kendi üstüne çekti minyonları, sonra geri çekildi ve tüm minyonlar bir minyona vuruyor. Şimdi bu adam bunu sadece Kayle oynayarak mı öğreniyor? Hayır abi, LoL'ü gerçekten düşünerek, E, ulan neyi daha iyi yaparımı düşünerek oynadığı için böyle oluyor. Gerçekten de e, burada bu yaptığı hareketle beraber kesinlikle ve kesinlikle koridor aşamasında çok öne geçti. Neden? Çünkü bu minyon dalgası şimdi Kayle'ın üstüne gidecek. E zaten kule altı yeme ihtimali neredeyse yok. Çünkü zaten ultisi falan var. E kule altı yemediği için de e, burada Garen'i birebirde de yendiği için otomatikmen koridor onun için daha iyi olacak ya da daha az minyon kaybetmiş olacak. Şu an baksanıza üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane minyon var. Normalde on iki olması lazım. Yani iki tane minyon üste dönüşte bence gayet mantıklı abi. Yani bana sorarsanız abi üste döneceksin, iki minyon kaybedeceksin. Ben kabul ederim abi. Sabaha kadar kabul ederim. Öyle söyleyeyim. Evet, burada hemen ee, son vuruşları da artık kulenin altında daha da kolay. E yeteneğiyle de o oto atak cancel'ı da güzel yaptı. Daha doğrusu yapıyor. Ee, onu da dikkat edersiniz. Kayle oynarken E yeteneğinizi iki kere basmanız gerekiyor. Kayle ne gibi şampiyonlara karşı güçlü? Açıkçası söyleyeyim, Garen'e karşı güçlü olduğunu söyleyebilirim. Üstüne atlayamayan şampiyonlar varsa onlara karşı her zaman güçlüsünüz arkadaşlar. Yani size üstünüze atlayamıyor. Bak mesela bu adam geliyor. Evet, dalıyor. Bir kere zaten anlık hasarı yok adamın. Otomatikmen e, burada Kayle çok daha güçlü oluyor ona karşı ve Garen'in ölüşünü görüyorsunuz. Yani bu Master Elo civarlarında Avrupa sunucusunda bir oyun. Baktığınız zaman yani ulan ne alaka bu bronz mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama değil arkadaşlar. Yani gerçekten şunu net şekilde söyleyebilirim. Karşınızdaki adamları bu tarz şampiyonlarla ezdiğinizde ekstra ekstra insanların morali bozuluyor. Nasıl? Şimdi şöyle düşünün. Siz Kayle'e karşı oynuyorsunuz ya da işte Kassadin'e karşı oynarken erken oyunda yaptığınız bir hatadan sonra şunu kendinize demiyor musunuz? Ulan tamam maçı kaybettik, bitti. Ben diyorum şahsen. Niye? Çünkü ulan ben bu adamı erken oyunda ezemezsem ne anlamı kaldı bu işin? Anladın mı? O yüzden de diyorum ki ulan ben bu mesela atıyorum para gibi düşünün bunu. Ben parayı elli yaşında bulduktan sonra ne anlamı var? Anladın mı? Bu dönem lazım bana para. O mantıkla düşün yani. Sen Kayle'ı bu dönemde ezmen lazım. Dakika otuzda ezemezsin. Öyle bir şey yok. Anladın mı? Dakika otuzda gezemezsin gibi düşün. O parayla gezdiğini düşün. Güzel mantık. Devam edelim. Şimdi Guinsoo'su bitti. Şu an inanılmaz inanılmaz güçlü bir durumda. Onu söyleyelim. Guinsoo zaten çok iyi bir durumda. Hepinizin bildiği gibi. Gördüğünüz gibi Garen'i yakaladığı gibi hiçbir şekilde bırakmadan sıçra bile atabilir derken sıçrasını kendisi kullanıp oradan çıkmak zorunda kalıyor. Dediğim gibi Kayle'ı e, siz gidip üzerinize atlayan şampiyonlar olmadığı sürece çok rahat oynarsınız. Bu birincisi. Üzerinize atlayan şampiyonlar varsa da buradaki üründen o Absolute Focus'la bu adam Gathering Storm girmiş ya, bunu değiştirip yeşil taraftan kemik zırh falan girmenizi tavsiye ediyorum. E, kemik zırh girip işte o takasları kazanabilirsiniz. Ya da overgrowth yani aşırı büyüme falan girebilirsiniz. İkinci şans girebilirsiniz dürten bir şampiyon varsa. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle koridor aşamanız sizin için daha iyi olur.
Zaten şöyle söyleyeyim. Sizin aldığınız eşyalardan tutun. Zor bir koridordan bahsediyorum. Aldığınız eşyalardan tutun. Yaptığınız her hareket sizin için şunu ifade etmesi gerekiyor. Ben bu koridorda ya da bu oyunda oyunu nasıl uzatırım? Ben bu oyunda ya da bu koridorda daha çok farm nasıl alırım? Tek düşünmeniz gereken şey bu olmalı. Net söylüyorum size. Ama tabii bunu yaparken de inanılmaz bir defansif oynayıp elinizdeki o gücü kullanmamazlık yapmayın. Benim bu analizde anlatmaya çalıştığım şey bu. Bu adam erken oyunda ezdi ama Garen ne hata yaptı abi? Şuradaki ölüş dışında adam net hata. Şurada öldü değil mi kulenin altında bir kere daha? Tamam öldü de onları ölmeseydi de adam koridoru kaybetmişti zaten ki. Adam koridoru zaten kaybetmişti. E şimdi adam bir tane sıçrayla burada Rengar'ı kesmek için sıçrattı diye oyunu mu kaybetti? Harbiden kaybetti. İşte Kayle'ın da gücü bu. Ki birebir de de tutuştur girdiği için güçlü. Şimdi zaten hafiften de wave'i freeze'liyor. E Garen'e bakın, haritanın orta koridorunda aslında adam mantıklı bir şey yapıyor. Onu söyleyeyim. Adam diyor ki ulan zaten ben üst koridorda bir şey yapamıyorum, bari buralara geleyim. He, orada gidip takım arkadaşının farmını alması doğru değil Garen'in. Ama oraya en azından bir baskın denemesi, en azından bir baskı yaratma denemesi önemli. Ama buna rağmen mavi takım ejderi alması bu sağ takımın biraz zayıflığını gösterir. Ama şunu da söyleyelim. E, Kayle bu kadar güçlü olmasına rağmen kırmızı takımla mavi takımın altınları neredeyse eşit. Yani bu da demek oluyor ki Master Yi, Ekko falan bayağı bir önde ve üst koridora bir baskın geldi. Bakalım şimdi ultisini kullanıyor burada. Düşürebilecek mi Ekko'yu? Yalnız iki ve birde de bayağı bir güçlü şu an. Guinsoo da stacklendi. Bakalım sıçrasını da kullanıyor güzel bir şekilde. Düşürebilecek mi? Onu düşürmeyi başardı. Ama Ekko'ya düşüyor. Bence her türlü okey. Ama tabi buraya kadar altınını vermesi rakibine biraz hoş olmadı. Onu bir söyleyelim. Ekko da buraya kadar altın oldu ve koridor da kötü yerde. Zaten ölüm sahnelerindeki en önemli şey budur. Ne zaman öldünüz? Mesela bunu en, en iyi açıklayan kim? Baus. Baus ne diyor? Ben öyle bir yerde ölüyorum ki diyor. Ben minyon kaçırmıyorum diyor. Bu yüzden de diyor benim ölüm yerlerim, ölmelerim mantıklı oluyor diyor. Ama şu an Kayle hem öldü hem buraya kadar altını verdi Ekko'ya hem de üstüne bir bir buçuk minyon dalgası kaybetmiş oldu. Bu da demek oluyor ki Kayle'ın burada yaptığı veya ölüş hamlesi kötü olmuş oluyor. Ha, bilerek mi öldü? Tabii ki hayır. Baskın yedi. Orası ayrı konu. Ama bir baskın yiyip ölmek var, bir baskın yiyip ölmek var. Bazen baskın yersin, ışınlanın olduğu için avantajlı bile çıkarsın bazen. Bazen de geriye düşersin gerçekten ciddi anlamda. E, bu da aslında onlardan bir tanesi ama tabii çok önde olduğu için oyunda böyle e, geri düşmesini çok hissetmeyeceğiz. Bir diğer konu, burada fark ettiyseniz büyü, büyü nüfuzu çizmesi aldı. Bunu da almasının sebebi buradaki ekstra Magic damage. Nasıl söyleniyor? Magic mi? Magic mi artık? Her neyse. Büyü hasarı diyelim. Büyü hasarı. Şimdi oradan gelecek büyü hasarı var. Nashor'un dişi alacak bu adam. Oradan gelecek bir büyü hasarı var falan filan derken on hit build'de. Sonra Kraken alıyorlar. Kraken'de var bu biraz. Kraken'de galiba son dönemde bir e, bug gibi bir şey varmış. Kraken'de alınmıyor ama Kraken'de de var o e, buradaki büyü hasarı. O yüzden de e, ne olmuş oluyor? O büyü hasarlarını ekstra ekstra siz çoğaltarak gitmiş oluyorsunuz. Bu sebepten de bu büyü nüfuzu çizmesi mantıklı oluyormuş Kayle bir v dokuzun söylediğine göre. Bir diğer konu on birinci seviye arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle on birinci seviye Kayle şampiyonunun, tabii ki on altı herkesin hedeflediği seviye ama on bire ne kadar erken geldiğiniz de çok önemli. Neden diye soracak olursanız altıncı seviye zaten çok önemli değil. Bir şekilde geliyorsun altıncı seviyeye. Ama on birinci seviyeye erken geldiğinizde gerçekten inanılmaz bir hasar çıkartıyorsunuz ki Ekko'ya vurduğu hasara kendiniz bakın. Bu birincisi. Şimdi e, zaten seviyeniz her zaman önemli. Seviyede ne kadar önde olursanız o, o kadar iyi. Ama on biri atladığınız zaman güçsüz olsanız bile o an koridorda bambaşka bir güce kavuşuyorsunuz. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle özellikle on bir olana kadar ekstra dikkat edin. Tabii ki on altı olmanız çok önemli ama on altı olmak bayağı bir zor. Bayağı bir süreç. on altı bir şekilde yine olursun altıncı seviye gibi ama on birin o eşiğini erken geçirmek önemli. Yani on bir olana kadar daha az ölmek, daha az minyon tecrübesi kaçırmak vesairesi bayağı bir önemli. Aklınızın bir köşesinde bulunsun diyelim ki Garen'in yaşadığı stresi, sıkıntıyı kendiniz görüyorsunuz ve burada kuleyi alıyor. Bana sorarsanız burada kuleyi almayıp minyonları öldürtmesi gerekiyordu. Çünkü rakibine bayağı fazla minyon kaybettirirdi. Ancak kendisi kuleyi almayı tercih etti. Burada Garen şimdi tüm minyonları alacak. Bu da aslında profesyonel oyuncularla, daha doğrusu profesyonel arenayla tekli derecenin en büyük farkı. Rakibinizi geri düşme, düşürmek için hamleler değil, sürekli güçlü olmak için. O birebir de direkt yok eder bu arada. Yani tekli derecede insanlar birbirlerini geri düşürmeye değil, kendilerini öne çıkartmaya, öne geçirmeye uğraşır. Bakın bu çok önemli bir detaydır. Siz kendinizi öne geçirirken aynı zamanda rakibinizi de geri düşürürseniz bu sefer rakibiniz gerçekten oyun oynayamaz olur. Biz diyoruz ya mesela, oha Ruler bu kadar farkı nasıl attı ya? Bu kadar minyon farkı, bu kadar tecrübe puanı farkı nasıl oldu ya falan diyoruz ya, işte böyle oluyor. Şimdi bu adam ne yapıyor mesela? Oo yalnız burada ölebilir ha. Garen sıçra falan atsaydı belki öldürürdü. Sıçra atmadığı için öldürme ihtimalini ortadan kaldırmış oldu bence. Ve Kayle da burada tutuşturunu attı. Tutuşturunu kaybetti. Şimdi bu minyon dalgasını ittirip kayacıları da alırsa Kayle için mesela muhteşem. Onu da söyleyeyim. Şimdi Kayle'la bu kadar baskın oynarken eğer buradaki orman kamplarını alırsanız sizin için oyunda daha güzel bir şey olamaz. Çünkü tecrübe puanı sizin için her şey. Yani kazandığınız altından bile daha önemli olabilir. Bu yüzden de burada kestiğiniz ekstra kamplar, ekstra tecrübe puanları her zaman sizin için inanılmaz inanılmaz önemli. Onu söyleyebilirim.
Ve burada o direkt olarak statiğe gidiyor sanırım burada. Statikten gelen büyü hasarı da var. Onu da söyleyelim. Aynen, burada statiği de aldığı anda inanılmaz hasarlar vurabilir. Evet, Garen burada bir şeyler deniyor ama e, burada yapabileceği herhangi bir şey yok. Burada dönüp Gromp'u mesela alabilir. Alameti alabiliyorlar bazen. Mesela Kayle bir ve dokuz on çok yapıyor. Bakıyor mesela rakip ormancı alt koridorda gidiyor, alameti alıyor mesela. Burada da belki öyle bir şey yapar. Aynen. İzlediğim videolardan da zaten takip edenler vardır. Bunu gerçekten çok fazla yapıyor. Ve burada hani Gromp'la beraber de hatta ilk ilk Gromp ne ya? İlk alameti bile aldığı oluyor. Zaten ekstra altın da kazanmış oluyor gördüğünüz gibi. Tecrübe puanı falan bunlar çok çok değerli ki dakika on yedide on üçüncü seviyeye ulaştı bile. Bu da demek oluyor ki artık o zaman dilimi rakip takım için ekstra ekstra yavaşladı diyebiliriz. Statiği de aldı. Burada zaten görüyorsunuz ekstra hasarını arkadaşlar. İnanılmaz bir hasar e, vurmuş olacak buradan da. Büyü hasarı konusunda zaten saldırı hızı zaten zaten iyi bir durumda. Şimdi bizim hesapladığımız şeyi ben size söyleyeyim. Mesela mantıken. Buradan ekstra hasar geliyor. Buradan ekstra hasar geliyor. Saldırıya devamdan bin iki yüz hasar vurmuş bu zamana kadar. Ee, o yüzden de aslına bakarsanız Kayle şu an anlık hasar konusunda özellikle bir iki tane vurduğu rakibe üçüncüyü E yeteneğiyle beraber vurduğu anda bayıltabilir. Yani ki E yeteneğinden de buradan ekstra hasar geliyor ve kayıp cana da göre vurduğu için E yeteneği gerçekten hatırı sayılır bir e, hasar vurmuş olacak. Yani oradaki ekstra biriken hasarlar e, rakibin başına dert olacak diyebiliriz. Yalnız burada Eko'yu yakalamış. Eko sıçrayla bir şeyler denedi ama sıçra atıp otomatik saldırı belki vurmak ister. Ama gerek bile olmadı. E yeteneğiyle orada tokadı vurduğu gibi rakibini bayılttı diyebiliriz. Şu an koridor aşamasında hani koridorunu ittirme konusunda bayağı iyi durumda. Çok güzel bir ulti geldi. Rakibin neredeyse tüm hasarına ulti basmış oldu burada gördüğünüz gibi. E yeteneğiyle dönerken Garen bastı ultisini. Ultisiyle artık otomatik saldırıda vurabildiği için Kayle, bu inanılmaz bir değişim Kayle için. Öyle söyleyeyim yani gerçekten bir Kayle oyuncusuysanız tek düşündüğünüz şey ulan ulti attığımda otomatik saldırı vurabilsem hayaliyle yanıp tutuşursunuz. Ki burada adam bunu yapıyor ki yapılışında göstermiş oldu. Rakibin mesela ulti full canda ulti bastı. Çoğu oyuncu için çok saçma gözükebilir. Ama adam rakibi Garen. Ulan Garen zaten neyden hasar vuracak? E yeteneğinden hasar vuracak. Ben en iyisi basayım ultimi. O E yeteneğinden hasar yemeyeyim. E ondan yemediğim sürece de zaten bu adam beni öldüremez deyip hayatına devam ediyor. Mantıken düşündüğümüz zaman çok mantıklı bir durum. Onu söyleyeyim. Ve burada on beşinci seviyeye de ulaştık. Dakika yirmi. Çok erken dakikalar bu arada. Uf, attığı hasarı kendiniz <laughs> görüyorsunuz. İnanılmaz bir hasar vurdu bu arada burada.
Ve üst koridordan da yardırıyor. Garen'in alt koridorda olduğunu gördü. Ekko ölü. Master Yi orta koridorda rahat rahat burayı ittiriyor ama tabii ki Tristana'yı buradaki totemden gördüğü için hemen geriye çıkıyor. Şu ana kadar gerçekten hatasız bir oyun izliyoruz diyebilirim. Burada Tristana'yı yakalayabilir. Tristana ile beş seviye fark var aralarında. Sıçra E vursa direkt öldürebilir. Ama rakip oradan çıkmayı başarıyor. Yani beş seviye fark var ve siz Kayle oynuyorsunuz arkadaşlar. Yani erken oyun bir şampiyonu oynamadığınız için ekstra ekstra güçlü oluyorsunuz. Ee, burada da zaten buradan da gelen bir e, büyü hasarı var gördüğünüz gibi. Yani şu an e, bu Kayle'ı durdurabilmek inanılmaz zor. Öyle söyleyeyim. Bu eşya dizilimine mesela Stormrazor da alabilirsiniz. Fırtına biçen. Saçma gözükebilir ama fırtına biçeni aldığınızda oradan da bir büyü hasarı gelecek. Gerçekten sadece o attığınız ekstra hasarlarla bile birisine tek atabileceksiniz. Ee, bu da aslında işin makarası diyebilirim. Çok güzel bir ulti geldi yine. Yine ultisindeyken hasar vurmaya devam ettiği için gördüğünüz gibi burada skoru almayı başarıyor. Ama Ekko'nun da o anlık hasarı gerçekten can yakıyor. Garen kovalamaya çalışıyor Kayle'ı ama W'sundan aldığı hareket hızı da kayıtlamasına inanılmaz yardımcı oluyor. Zaten o W'su normalde çok iyi bir yetenek değil. yüz kırk altı can veriyor. Yani can vermesi, hareket hızı versin yeter mantığıyla yaklaşıyor genelde insanlar. Tabii ki can vermesi de iyi. Ona bir şey demiyorum ama sonuç olarak oradaki hareket hızı Kayle için, ya bir nişancının bir yetenek basıp iki saniye hızlandığını düşünün. Aynı mantık. Kayle da bir nişancı gibi sonuçta. E, düz mantık olarak düşündüğümüz zaman. Ve burada ikinci kuleyi de artık kendisi de alacak. <laughs> Bu arada kuleye bile inanılmaz bir hasar vuruyor. Çünkü saldırı hızı falan çok fazla. Direkt olarak ikinci kuleyi aldı. altı yüz altın buradan kazandı. Zaten koridor ittirmesini saymıyorum bile. Şuraya bakın. Öndeki bir minyona vuruyor. Arkadaki her şey ölüyor. <laughs> Yani inanılmaz bir şey bu. Ve burada artık inhibitör kulesini de alacaktır. Kimse gelmiyor. Ulan baktı herkes ölü. Takımı baron alıyor. Ulan en iyisi ben burayı alayım diye burayı da aldığını görüyorsunuz. İnhibitöre de vuruyor. Baron da geldi şimdi. Üst koridor tarafından çıkıyor. Yo, minyonları temizleyecek. Minyonları biriktiriyor şimdi. Statik hançerle vuracak galiba. Güzel bir sıçra geldi. Ultisi yok, onu söyleyelim. Hop, statikle arkadaki tüm minyon dalgasını yine temizledi. Oy! Geldiği gibi yine suratına tokadı yapıştırdı <laughs> Kayle. Ve şey geliyor. Bu arada ultisi var. Burada herhangi birisi buraya kafa atarsa direkt olarak onu yok eder. Öyle söyleyeyim. Master Yi şimdi Kayle'ı kesmeye kesin denemesi lazım. Başka türlü olmaz bu iş. Sıçrama atacak. Aynen öyle. Ultini bas Kayle. Vurmaya devam. Ee, o Master Yi'nin de W'su var tabii ki ama yeterli olmuyor. O W'dayken bile inanılmaz hasarlar çıkartmaya devam ediyor. Rabadon'u bir aldı, geri verdi. Rabadon'u da aldı. Şu an o büyü hasarları iyice artmış durumda. Guinsoo'nunki hariç tabii ki. Hani buradan elli üçtü, yüz dokuza çıktı mesela. Burada kaçtı hatırlamıyorum ama burası da inanılmaz bir seviyeye çıkmış durumda. Bakalım şimdi atacağı hasarı gördüğümüzde neler olacak, onu da merak etmiyor değiliz.
Baksanıza tüm minyon dalgası direkt olarak ölüyor. Evet, Garen şu an artık yani hiçbir şey <laughs> yapamıyor rakibi. Hiçbir şey yapamıyor. Direkt sıçra atıp e, sürat coşkusuyla çıkmaktan başka. On bir iki skorla oynuyor. iki yüz yetmiş iki de minyon kesti bu arada. O da çok önemli. Onu da söyleyeyim yani. E, evet skorları falan alıyor vesairesini alıyor ama gerçekten oradaki asıl önemli olan kesinlikle ve kesinlikle skor. Özür dilerim, skor diyorum. Minyon sayısı. Ve burada Master Yi'yi de düşürmeyi başardı. Hemen orada Tristana'yı da üç vuruşta almayı başarıyor. Ekko bir şeyler deneyebilir ama hani Kayle'ın her türlü ultisi var zaten. Hiçbir şey olmayacaktır orada. Evet, ultisini basıp zaten onu da öldürmeyi başarıyor. Gördüğünüz gibi. Ve artık burada maç bitecek. on üç bir üç, üç yüz minyon dakika yirmi beşte. Öne geçtiğiniz zaman Kayle'la minyon kesmek zaten kolay. Ama en büyük olay şu. Öne geçtiğinizde maçı trollayacak, maçı satacak hamleleri olabildiğince kaçındı ve inanılmaz güzel bir performans izlediğimizi düşünüyorum. Takım arkadaşlarına geldiğimizde de öyle, yani şu an Kayle'ı sağ takıma koy, sol taraftaki herkesi öldürür. Öyle bir durumda Kayle gerçekten harika bir durumda. Son eşya olarak da gidip defansif bir eşya alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ama tabii ki yetenek gücü kasmak istiyorsanız da kasabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. İyi ki varsınız, cansınız. Sizden tek ricamız videomuzu beğenmeniz. Onun dışında herhangi bir şey yok, gerek yok. Görüşmek üzere. Bay bay.